İsmail Kartal Fenerbahçe'de aslında işleri yoluna koydu ve bu 11 ile sahaya çıkması bekleniyor. Altay, Osayi, Serdar, Kim, Novak, Crespo, Zayt, İrfan Can, Mert Hakan, Rossi, Serdar Dursun. Beklediğimiz Fenerbahçe 11'i bu. Bu 11 sence nasıl görünüyor Serdar Sarı'da?
Yani Serdar ilk 11'de gözüküyor değil mi?
Adaşın, evet.
Adaşım. <laughs> Benim kadar iyi golcü değildi ama. <laughs> Öyle diyelim. Ben gizli forvettim kendime.
Serdar Dursun diyelim ama o da var.
Serdar Dursun.
O kadar gizlendim ki hala bulunamadım. Yani sonuç itibariyle İsmail Hoca'nın yakaladığı hava iyi. Senin de bahsettiğin gibi. Ama bu maç tabii kadrodan öte tribüne bakacaksın. Tribündeki atmosfer nasıl? O bir. İkincisi 1-0 önde başlıyorsun zaten tribününden dolayı. Üçüncüsü kalecilerin konuşulacağı bir maç olacak. Altay'ın performansı genelde derbilerde iyi oluyor. Genelde büyük maçlarda iyi oluyor. Milli takımdaki yediği gollere bakmayın. Milli takımda çok enteresan bir kurgu düzen vardı. Ama ben kalecilerin ön plana çıkacağı bir derbi olur diye düşünüyorum. Oyuna sonradan girecek oyuncuların Fenerbahçe'nin o gücüne nasıl katkı sağlar? Arda'yı görür müyüz? Onlar soru işareti. Biraz da onlar oyunun gidişatından sonra netlik kazanır. Yani bazen de biliyorsunuz yani çok böyle uzun süre aynı kadroyla devam edebilir hocalar. Ama skor avantajını hani Fenerbahçe skor avantajı yakalar mı? O çok erken olmaz. Ben berabere bitmez diyorum ama öyle ilk yarıda da herhalde öne geçen bir taraf olmaz diye düşünüyorum.
Yani dengeli bir ilk yarı mı bekliyorsun?
Evet. Bir tartarlar kendini. Yani dengeli bir yarım saat diyelim. İlk yarım saat.
Son yıllarda genelde böyle oldu aslında.
Doğru.
Evet.
Mehmet Özcan, Fenerbahçe Galatasaray karşısında çok uzun yıllar Kadıköy'de çok çok üstündü ama son 4 sezonda da kazanamıyor. Hatta yenilgiler geldi son 2 yılda. Bu baskıyı Sarı lacivertlerin üstünden atmasına yardımcı olmuş olabilir mi artık bu neticeler?
Zaten o beraberliklerin nedeni biraz da oydu. Serinin devam etmesi. Hatta hiç unutmuyorum işte 2018'de o Tolga Ciğerci'nin atamadığı maç Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetti berabere kalarak. Sonrasında ciddi seri yaptı ama Galatasaray o farkı kapattırmadı. Onu hatırlıyorum. Ama bir de şu var. Fenerbahçe ligin ilk yarısında Galatasaray'ı yendi bence, bu da önemli.
Tabii ki.
Çünkü ilk kez ben şahit olmuştum. 2018, 2019, 2020. Tam 3 takvim yılında Fenerbahçe Galatasaray galibiyeti görmedi. Bu çok rastladığımız bir durumda. Genelde berabere bitiyordu derbiler. Biraz işte o iki tarafında yani şöyle bir şey Kerem, iki taraf da çok birbirine bakıyor. Bak açalım yani şimdi Ali Koç dönemi Fenerbahçe 4 sezon şampiyonları sayalım. Galatasaray, Başakşehir, Beşiktaş, Trabzon. O şampiyonlar şöyle olsa, örnek veriyorum. Beşiktaş, Galatasaray, Galatasaray, Daha farklı bir olurdu. Aynı durum Galatasaray için de geçerli. Kadıköy'de kazanamadığı yıllarda 8 şampiyonluk çıkardı Galatasaray. Geçen iki sezon Kadıköy'de kazandı, şampiyon olamadı yani. Birbirlerine çok odaklı baktılar ama artık taraftar bence biraz uyandı yani. Biz oyuncular açısından sezonu kurtarma maçı diyoruz ama örnek verelim. Galatasaray Fenerbahçe yendi diye Torrent kalsın demeyecek taraftar ya da tersi İsmail Kartal için de aynı düşünce Fenerbahçe'de. İkisi için de hani aslına bakarsak acı tablo. Fenerbahçe ikincilik için oynuyor bugün bu maçı pazar günü. Galatasaray'da sezonu kurtarma. Ben Galatasaray'ın artık matematiksel açıdan bir küme düşme sıkıntısı yaşadığını düşünmüyorum. Bir sonraki hafta Malatya ile oynayacak. Yendiği zaman bence matematiksel olarak da işi bitirecek zaten. 41 puanla gelmesi önemli o bakımdan. Aradı çünkü hani şu deplasman 33-34 puanla gelse daha farklı şeyler konuşuyor olurduk. Fenerbahçe ilk 11'inde tek soru işareti sol bek Kerem. Orada Novak değil, Salah'ı de Ferdi de tercih edebilir. Benim tercihim Salah'ı olurdu. Nedeni karşısında oynayacak oyuncunun Babel olması. Biraz daha ben Salah'a daha güveniyorum defansif açıdan. Novak'ı çok Fenerbahçe performansını beğenmiyorum diyelim. Ferdi şu an %100 değil, %100 olmadığı için de bence kulübeden çok mantıklı bir hamle olabilir. Hem skor gelmezse sol beke atıp iyice hücum isteyebilirsiniz ya da ikinci yarı skoru aldığınızda ön tarafa koyabilirsiniz Ferdi'yi yorulan Mert Hakan ya da İrfan'ın yerine. Fenerbahçe'nin kafamda oynadığım zaman neden galibiyete daha yakın diyorum? Birincisi geri düşse bile Trabzonspor bunu maçı gösterdi. 10 kişi bile olsa taraftarıyla o maça ortak olabiliyor. Bu bir. İkincisi kulübesi. Yani kulübeden şimdi Pelkas atacak. Maçın son 15 dakikası Arda gelir. Yine Ferdi gelebilir. Berisha gelebilir. Yani Serdar Dursun Beşiktaş rüya bir ikili değil ama birbirlerini ikame edebilirler o anlamda. Hani.
Ama neredeyse kulübede bir 11 daha var gibi bir durum Fenerbahçe için.
Ya da şöyle söyleyeyim Serdar abi, Galatasaray'da tam tersi. Kulübeden hangi oyuncuları sahaya atsa Beşiktaş maçı 2-1'e geldi. Rıdvan attı. Biraz daha devam etse 2-2. Geçen hafta Pesic penaltıyı atsa Karagümrük maçı da sıkıntılı geçecekti. Yani Galatasaray'ın zaten temel sıkıntısı iyi bir sezon başı kampı geçirmediği aşikar. O fiziksel güç 70. dakikada pili bitiyor Galatasaray'ın.
Evet.
O efor çok önemli. Yani onu 90 dakikayı taşımıyor. Oyuncu değişiklikleri de olumlu etkilemiyor. Yani şimdi Valerien Ismael'i övüyoruz tamam ama Valerien Ismael Trabzon maçında oyunu aldığı oyuncu Pjanic. Galatasaray'da oyuna kim gidiyor? Öyle bir bakmak gerek. Ben kulübede de Fenerbahçe avantajlı gördüğüm için galibiyet daha yakın taraf olarak konumlandırıyorum ama beraberlik ihtimali her derbide olduğu gibi var çünkü kitlemeye çalışacak iki tarafta. Yani olabildiğince oyunu soğutmaya ve Galatasaray'ı konuşurken değiniriz. Bir Muslera'ya ayrı parantez açarız zaten o konuda.
Evet. Galatasaray muhtemel 11'ine de az sonra göz atacağımızı söyleyelim. Sarı lacivertlerde orta alanda Zayt Crespo ikilisinin yine sahada olmasını bekliyoruz. Fiziksel olarak da aslında Serdar Sarıdağ gerekli sertliği bu ikili Zayt Crespo ortaya koyuyor. Teknik olarak da aslında oyunu yönlendirme konusunda belki de birçok kişinin beklentilerinin de üstüne çıktılar son dönemde.
Evet, yani benim beklediğimin üzerinde. Hani Vitor Pereira Transferde kimse eleştiremez. Yani bu senenin transfer planlamasında ligin şampiyonu bence Vitor Pereira. Net.
Şapkadan tavşan çıkardı.
Hayvanat bahçesi çıkardı ya, tavşan da değil.
Yani şöyle Serdar abi mesela bana sezon başı Osayi Samuel'le Ferdi bana desen ki sağ bek sol bek olacak, hayatta inanmazdım.
<laughs> Bayağı iyi adamlar yani. Kim mesela, değil mi? Kim?
Pereira bir şekilde onlardan bile bir ileri görüşlülüğü ortaya çıktı.
Ama kendisi kuş oldu, uçtu gitti. <laughs> Senin esprine bir <laughs> yardımcı aktör olarak
Kendisi.
Kuşun uçtuğu yerde Brezilya.
dahil olayım dedim. Orada da bu arada kötü bir grafiği var şu ana kadar.
Evet. Kötü bir grafiği var. Sezonu kapattı ya Vitor Pereira. Bir dahaki sezonun hazırlanması lazım. Yani onun sadece kendine inatlaşması burada eleştirildi. 3-4-3'ü kimse eleştirmedi ki aslında. Valerian'da kimse bir şey diyor mu? Niye? Malzeme doğru. Sende de bak Ferdi'yi kazanması, kazandırması çok önemli. Ama hocam oynat demiyoruz. Yani oynatma demiyoruz ama biraz da o kadro direniyor o sisteme. Belli noktalarında direniyordu. Şimdi uygun olsa İsmail Hoca da devam ettirirdi gerçekten. Çünkü 3-4-3 benim de çok beğendim. Hemen hemen herkesin özellikle yeni neslini çok beğendi. Ve birçok yeni nesil hocanın da tercih ettiği sistem.
Eski nesiller de beğeniyor.
Eski nesiller de beğenmeye başladı. Sen de Avrupa futbolunu, hakikaten Avrupa futbolu, işi Avrupa futbolu olan adamlar kadar takip ediyorsun. 3-4-3'ü çok iyi uygulayan hocalar görüyorsun Avrupa'daki liglerde. Özellikle Portekiz etiketli hocalar diyelim. Baktığınızda evet. Vitor Pereira sadece kendini inatlaşması. Mesut Özil'le girdiği Robin Van Persie dönemini hatırlattığı süreç. Ama İsmail Hoca
Mesut Özil konusunda da acaba haksız mıymış? <laughs> Şu an gelinen neticede orada da haklı gibi görünüyor bu
yok.
Bence orada da haklı.
arada.
Orada haklı olduğu noktalar da var elbette. Ya hoca bu tür adamları idare edemiyor belli. Hoca da diyor ki benim işim idare etmek mi?
Hı hı.
Ben birilerine abilik yapmak istemiyorum. Bak ben o konuda yanındayım Vitor Pereira. Sırtına sıvazladığın adam hadi aslanım çık oyna. Kontratına bakıyorum yıllık 3 milyon euro alıyor. Ya 3 milyon euro alan adama da çık aslanım oyna denmez. Şimdi ben onu katılıyorum. Ama ilişkilerde
Ya çıkıp oynayacak bir aslana verebilirsin 3 milyon euro.
zaten hayvan olarak bir aslana versen de oynar.
Şu hayvan muhabbetinden <laughs> kopalım artık yavaş yavaş.
<laughs> Yani onu söylüyorum. 3 milyon eurodan bahsediyoruz Kerem.
Evet.
Sen profesyonelsin, o parayı istiyorsun, sırtımı sıvazla abi. Öyle bir şey yok. Ama Vitor Pereira'nın biraz daha şeye giriyor sanki. Yani patron benim. İstediğin kadar Mesut ol, istediğin kadar Robin Van Persie ol. Belki Roberto Carlos da olsa aynısını olacak. Rivaldo olsa elinde aynısını olacak belki, bilmiyorum.
Sürünün lideri benim diyor.
Tamam lider o, patron o.
Evet.
Şimdi Kuntz'a da demişler patron sensin biz bir şey diyemeyiz de ama bu 3-4-3 bu kadroyla olmaz demişler milli takımda.
Evet.
Yani Berkan yerine Rıdvan olur.
Orta sahada onun yerine Dorukhan olur tartışması olmuş. Ama patron sensin demişler orada. Burada öyle olmadı. Ha biraz daha alttan alsaydı bence hala Fenerbahçe'nin başındaydı. Sonra derdi ki Ali Koç'a bunlarla ben bu sene zor idare ettim. Bir dahaki sene sıkıntı olur dersin. O onu yapmadı. Ha derbiye gelelim istersen.
İyi olur.
Ben Galatasaray kadrosunu da merak ediyorum. Yani Barış'ın oynama ihtimali var mı ilk
Merakını dindirebiliriz.
Var.
11'de? Var mı? Şaşırtmaca mıdır?
Hayır, oyuncu, ben Barış'ı bekliyorum.
Yani Torrent rakip şaşırtmak için Kerem'i hani sağlam ama ben sakatım, sakat diye göstereyim oraya. Hocanın kafası karışsın İsmail Hoca'nın diye düşünecek bir adam değil bence Torrent.
Yok, onu yabancı teknik adam Fatih Hoca da yapmaz zaten hani. Bazı teknik adamlar yapar da.
Yani bizde yapılıyor ama ligde yapılıyor. Yani yapanlar oldu.